Anlamıyor fazla derdimle ayrılıktan kaçılmıyor. Çok zor hem de çok kısa bir macera. Ömür imtihanla geçiyor. Unutamam acı tatlı ne varsa hazır acı şarkılar biraz eksiltti. Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem. Unutamam acı tatlı ne varsa acının insana kattığı değeri bir alır. Saçmalama gönül çare çok. Nasıl gidersin? İstediğin her şey sanki yok. Eğer gider.
Tam böyle durmuş. Buraya bak. Şimdi oradan.
Ses burada.
Dünyaya bir daha gelse biri seni severim bak. Onu söyleyecek şimdi.
Öyle mi?
Benim hanımı söyleyecek.
Vallahi söyleyeceksin.
Sen bu insanları var ya hiç var ya abicim yastan bastan anladıkları var mı? Bak şu şuraya bak.
Burada e, çalışmalar biliyorsunuz. Yani bugün yaşam merkezi olarak Nazilli.
Bizim yaklaşık herhalde şu an iki milyona yakın bir masrafımız olmuştur bu şeyle ilgili. Buradaki amacımız şey şu. Millet var ya yalan biliyor musun? Biraz olmuş bak buraya. Baksana.
Aşağıda On binden fazladır başkanım burası. Şuraya baksana ya millet.
Sayın Başkanım, kulak rahatsızlığımızdan dolayı e, sanatçımız Ferhat Göçer'i protokolden dinleyemiyoruz. Makamımızdan e, biraz daha az sesle dinleyebiliyoruz. Konserle ilgili, etkinlikle ilgili biraz bilgi alabilir miyim?
Şöyle söyleyeyim, ilk başta biliyorsunuz şehidimiz olduğu için, şehitlerimiz olduğu için ve üzüntülü bir dönemde olduğu için Türkiye Cumhuriyeti Devleti bayağı da düşünmüştüm yani konser yapıp yapılma noktasında ama sonunda arkadaşlarımız olarak şuna karar verdik. Dedik ki bu vatan bizim, gerekirse bu vatan için canımızı vermeye her zaman için hazırız ama şunu da bilmeliler ki biz acımızı yüreğimize gömdük. Allah'ın izniyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimse bölmeye kimsenin gücü yetmeyecek ve gerekirse bu mücadele için canımızı bile verebiliriz dedik ve bu yüzden dedik ki beş Eylül kutlamalarına devam edeceğiz ve Ferhat Göçer'i getirmiştik. Bugün de görüyorsunuz Nazilli'de herhalde yaklaşık on beş bin kişi burada. Tamam mı? Ama şunda hemfikiriz. Atatürk'ün emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim. Bu vatan toprağı bize. Alparslan'ın Anadolu'yu vatan yaptı ve en sonunda Atatürk'ün emanet ettiği Anadolu toprakları bizim. İnşallah bu topraklar bir de Ermenileri kullanıyorlardı. Bugün de P K K kullanarak iç ve dış güçler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölmeye ve parçalamaya yok etmeye çalışıyor ama buna Allah'ın izniyle kimsenin gücü yetmeyecek. Çünkü inanıyorum ki İslam'ın bayraklarını yapmış olan Necip bir millet olan Türk milleti bunun üstesinden gelecektir. Çünkü Allah'ın yardımı olduğunu inanıyorum.
Teşekkürler.
Bizim meslektaşımız, kendisi sağlıkçı ve tıp doktoru ama mesleğinde de hakikaten harikulade bir insan. Çok memnuniyetle ve kıvançla dinledim kendisini. Çok teşekkür ediyorum. Nazilli'de ağırlamaktan çok mutluluk duydum kendisine. Yapıp veya yapmama noktasında çok düşündük arkadaşlarımızla. Şunu ifade etmek istiyorum. Atatürk'ün emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim. Alparslan Anadolu'yu toprak yapmış. Atatürk de Atatürk de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bizlere emanet etmiş arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu vatan toprağını kimseye bölmenin, böldürmeyeceğiz, kimseye de bölemeyecek inşallah diyorum. Şehitlerimize, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şehitler bizim başımızın tacı ve gönlümüzde. Her zaman da gönlümüzde kalacak. Konseri, hani konseri neden yapmak istediğimiz noktasına geleceğim. İstedik ki kimseye güldürmeyelim. Şehitler bizim kalbimizin en noktasında. Bu vatan bizim, bu vatan bizim olmaya da devam edecek. Hepinize
Hepinize katıldığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ama şunu iyi bilmenizi istiyorum. Bir kardeşiniz, bir evladınız olarak bugün burada olmak demek, düşmanı çatlatmak demek. Bugün burada olmak demek, birlik demek, beraberlik demek, mutluluk demek. Sözlerime, sözlerime Atatürk'ün bir sözü var. Çok da hoşuma gidiyor, her konuşmamda söylüyorum. Kesinlikle bu bir milliyetçilik veya bir şey değil. Ben bir Türk milliyetçisi bir evladınızım, bir kardeşinizim, Nazilli sevdalısıyım. Ama Atatürk'ün bir sözü var. Bu memleket tarihte Türktü diyor. Gelene dek Türk kalacaktır. Sonsuza kadar da Türk kalacaktır. Diliyorum. Sağ olun, var olun.
Müsaade ederseniz sahnenin sonunda, sahneden ayrıldıktan sonra bunları yemek istiyorum. Çünkü eğer bunu yemeye kalkarsam burada şarkı söyleyeceğim. Başkanım bir tane, başkanım, başkanım. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bir can feda bir tek dostuna. Ben gönlümü gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Hazır mıyız? Çok güzelsin Nazilli bu akşam. Son defa son! Bir başkadır benim memleketim. Her herkesi sevebilirsen yüzüm seninle. Sadece sizde şimdi. Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, cenneti değişmem saçının teline. Çok güzelsin.